Herkese merhaba. Bugün hep birlikte etkili bir karın serisi daha yapacağız. Fakat yeni başlayanlar dikkat! Daha önceden benimle pilates yapmadıysanız lütfen oynatma listelerinde yeni başlayanlar için olan videolarımı uygulayın. O şekilde başlayın, sonra bu videoya geri gelin diyorum. Hızlı, ekspres, pratik ve etkili. Hazırsak başlayalım. Öncesinde kanala abone olmadıysanız lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Tuğçe İrtem Official Instagram hesabımdan da beni takip edebilir, bana ulaşabilirsiniz. Hazırsak yansın karınlar. Oturma kemiklerimin üzerinde dik bir şekilde oturuyorum. Dizler bükülü, eller önde, kollar düz. Al nefes verirken pelvisten, kalçadan başlayarak geriye doğru yuvarlanıyorum ve uzanıyorum. Nefes al, nefes verirken çene göğüse, göğüs karna tek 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 kalktım ve uza. Kalkarken ya da geriye giderken üst vücudumu kapatmıyorum. Burası asaletini koruyor. Buradan gidiyorum. Ve al nefes. Verirken tek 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 geldim. Son bir tane. Geriye doğru gideceğim ama yatmayacağım. Burada kal ve gülümseyerek kısa kısa öne. Bir dondurma kaşığı gibiyim. Şu şekildeyim. Karnım iyice içeride. Ve burada sıkmak diye bir şey yok. Bastırmak diye bir şey yok. Nefesi boşalta boşalta. Son 4, 3, 2, 1 ve tek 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 geldim, yattım. Şimdi bacakları uzatıyorum. Tam bir roll up yapacağım. Nefes alırken kürek kemiklerinin arkasına kadar, nefes verirken devam et ve uzan, uzan, uzan. İleri ve yukarı uzanıyorum. Tekrar omuzlarım yerine geliyor. Pelvis tavana doğru dönüyor. Ve geldim. Al nefes verirken tekrar gel, uzan. Ve tek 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 geriye doğru geldim ve kolları yana doğru aldım. Bacakları tek tek tabletop pozisyonuna al. Ve kürek kemiklerine kadar yükseldim. Bir sağ, bir sol parmak ucumu mata değdirip geri çekiyorum. Al nefes, ver topla. Al nefes, ver topla. Yatma. Kalk, göğsün pelvise iyice yaklaşsın. Son 4, 3, 2 ve 1. Ve geldik. Elleri başın arkasına al. Criss cross'a bağlıyorum. Al nefes ve ver. Dönüşlerde nefes veriyorum.
Ve dizimin dışına doğru çerçeveyi, göbek deliğimin üstünü döndürmeye çalışıyorum. Diğer bacağı uzat ve uzat. Gülümse, gülümse. Son 3, 2, 1. Geldim ve bacakları tavana doğru gönderdim. Elleri yine başın arkasına aldım. Aşağı doğru indir, ver nefes kaldır. 4 tane yapıyorum. Belim mattan ayrılmıyor. Ona göre ne kadar aşağı indirsen o kadar zor. Ve geldim, yattım. Şimdi dizlerimi büküyorum. İstersen ayak bileklerini çaprazlayabilirsin. Pelvisi, kalçayı yerden kaldıracağım ve yerine tekrar koyacağım. Dikkat et, yüksek bir momentum, bir hız kullanmıyorum. Tamamen kalçamla ilgili. Boynuma giden bir ağırlık yok. Alt karnım daha aktif. Ve son bir tane, çaprazladıysan bacakları değiştir. Çaprazlamadıysan devam ediyorum. Yukarıda kalma süresini uzattıkça kontrolün artmış demektir. Ve dikkat et, omuzların içe kapanmamalı. Devam et. Son 2 ve 1. Geldik. Şimdi ayaklar paralel. Bu sefer geriye doğru tekrar gidiyorum. Kürek kemiklerime kadar gittim. Bacakları uzatıyorum ve büküyorum tekrar. İstersen çaprazlayabilirsin tekrar. Tek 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 geliyorum. Tekrar git, uzat, bük ve gel. Bir tane daha git, uzat, bük ve gel. Şimdi bükmeden geri geleceğim. Hepsi derecelendire derecelendire. Bir tanesinde zorlanıyorsan bir önceki hareketteki versiyonla devam edebilirsin. Aldım nefesi ve gittim, uzattım. Uzata uzata aşağı iniyorum. Ve 45 dereceye doğru indiriyorum. 45 olmak zorunda değil. Tekrar bük ve bükülüyken git, uzat. Bacaklar gerginken aşağı gel. Ve hafifçe indir, bük, bükülüyken git, uzat ve tek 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 gel. 45 dereceye ve bük. Şimdi bacaklar gerginken geriye gideceğim. Tavana. Buradan tek tek geriye ve tek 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 aşağıya. Kuyruk sokumumu matın uzanabildiğim en uzak noktasına doğru uzatıyorum. Tekrar al nefes verirken git git git. Dikkat et, boynumda değilim. Kürek kemiklerimin altına kadar kalkıyorum.
Ve uzan. Son bir tane. Sanki bir ip aşağı inerken kuyruk sokumumdan beni çekiyor. İyice omurlarımın arasının açıldığını hissediyorum. Ve geldim. Tekrar tabletop. Kollar başın arkasına geliyor. Ve kalkıyorum. İki bacak birden aşağı, yukarı, ileri, geri. Aşağı, yukarı. Uzat, çek. Aşağı, yukarı. Uzat, çek ve yattım teaser için. Daha önceki videolarımı yaptıysan teaser'ı biliyorsun. Bilmiyorsan ise şöyle bir şey, haydi. Al nefes, birlikte yapalım. Nefes verirken tek tek kalkıp uzanıyorum. Ve tek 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 bük dizleri aşağı. Tekrar al nefes. Verirken uzan. İstersen elleri paralelde yapabilirsin. İstersen bacaklarına paralel, istersen yere paralel. Son bir tane konuştum, orada durma süresini uzattım. Son bir tane. Ve geldim. Şimdi geriye doğru yatıyorum. Kolları da geriye götürebilirsin, bacakları da. Topla teaser 1. Topla 2. Ve topla 3. Ve gülümse, bük dizlerini ve gel öne doğru uzan. Ve buradan elleri koydum. Tek tek bacakları gönder, gönder. Plank pozisyonundayım. Ve dizi çek, çek, koy. İstersen mountain climber gibi biraz daha tempoyu arttırabilirsin. Son 4, 3, 2, 1. Şimdi çapraza. Diğer dirseğime doğru ters dizi çekiyorum. Son 4, gülümse. 3, 2 ve 1 ve aşağı bakan köpek ya da pike. İyice uzan ve gel. Dizleri koy, dirseği koy. Tekrar gönder, gönder. Plank pozisyondan pike to plank. Geriye doğru it, öne doğru gel. Son 5, 4, 3, 2, son bir tane 1 ve koy dizleri, çocuk pozu. Buradan nefes aldım, verdim. Artikülasyonla omurgamı yuvarlayarak geldim. Aşağı doğru indim. Mata iyice yerleştim. Ve ellerini kürek kemiklerini sıkıştırmayacak bir yere koy. Nefes aldım, nefes verdim. Leğen kemiklerimi mata yapıştırdım. Nefes alırken kalkıyorum. Göğsümü karşıya doğru açıyorum. Ve nefes verirken yatıyorum. Tekrar nefes al. Arka grup aktif. Başımın tepesinden ayağıma kadar bütün zincir devrede. Son bir tane.
Ve şimdi eğer buraya kadar rahatım diyorsan full swan'a çıkacağım. Dirseklerimi düzelteceğim. Al nefes ve omuzlar aşağıda, dirsekler düz, bacaklar, kalçalar aktif ve aşağı indim. Tekrar nefes al. Bir sudan çıkar gibi uzan ve aşağı in, nefes ver. Son bir tane. Karın kaslarının esnediğini de şu an hissediyorsan doğru yoldasın ve belinde kötü bir his olmamalı. Yavaşça indim. Çocuk pozu. Ve tek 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 kalkıyorum. Bitiriyoruz. Hep birlikte güzel bir antrenmanı daha geride bıraktık. Eğer videoyu beğendiysen beğene bas ve paylaşmayı unutma. Kanala abone olmadıysan herkes hemen unutmadan abone olsun ve bildirimleri açsın. Tabii eğer istersen. Bu arada beni takip etmek, bana ulaşmak istersen Instagram adresim tuğçe irtem Official. Buradan da beni takip edebilirsin. Karınlar yandıysa, enerji yüksekse süper bir gün bizi bekliyor ya da güzel bir günü sonlandırıyor da olabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.